Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra Migros TV'deyim. Çok güzel bir yemek tarifiyle döndük. Biliyorsunuz ki MasterChef çok izlenen bir yarışma ve biz de MasterChef'in en sevilen tariflerini, en çok izlenen tariflerini sizler için bugün mutfağa getirdik. Pişirmeye başlıyoruz. İlk tarifimiz harika bir Fransız yemeği ratatouille ile başlıyoruz. Hemen tarife geçelim. Ratatouille genellikle Fransızların teknik bir yemeğidir. Her zaman sebzelerin ince doğranması önem verilir. Bize yarışmada da zaten sorduklarında sebzelerin birbirine yakın doğranması burada çok önemli. Aynı zamanda bir halka halinde diziyoruz. Altına böyle domates bazlı bir sos yapıyoruz. Çok lezzetli bir yemektir. Özellikle veganların tercih ettiği bir yemektir. İçinde et olmayan bir yemektir. Ama bunda en önemli teknik önce sosla başlamamız lazım. Hemen sosuma geçiyorum. Domatesleri soymaya başlıyorum. Domatesi koymadan önce zeytinyağında biraz sarımsaklarımı çevireceğim. Üzerine domates ve taze kekikle muhteşem bir domates sos yapacağım. Sarımsaklarımı alıyorum. Bunları minik minik doğrayacağım ve zeytinyağında çevirmeye başlayacağız. O sarımsakların muhteşem kokusunu istiyorum. Zeytinyağından korkmaya gerek yok. Zeytinyağı ile domates birleştiği zaman her zaman lezzeti verir. Sarımsakları da şu şekilde istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Sadece minik olsunlar. Evet, sarımsaklarımı alıyorum ve zeytinyağının içine gönderiyorum. Sos yapacağımız için domatesleri istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz ama vaktiniz değerliyse ince doğrarsanız domatesler daha çabuk pişer ve siz de daha rahat bir şekilde blend edebilirsiniz. Bu ratatouille'ün altındaki temel sosu oluşturuyor. Çünkü sebzeler aynı zamanda pişip suyunu verirken alttaki sosla beraber daha da lezzetlenecek ve harmanlanacak. Bu da yemeğimi daha güzelleştirecek. Sarımsaklar böyle yavaş yavaş yağda hareketlenmeye başladı. Tam istediğim şey, kokusu gelmeye başladı. Şimdi domateslerimi gireceğim. Domateslerim sarımsakla beraber piştikten sonra taze kekik ve tuz ekleyeceğim. Sosumu blend edeceğim. Ratatouille'umun alt tarafındaki sosum hazır olacak. İnce ince şerit şerit doğramaya kabaklarımdan başlayacağım. Patlıcan ve patatesi en son bırakacağım çünkü kararmalarını istemiyorum. Fransızların asıl bu yemeğinin bu kadar sistemli olmasının sebebi çünkü geleneklerine çok bağlılar ve tamamen teknik bir yemek. Aynı oranda incelikte doğramamız lazım. Eğer bu şekilde biraz kalın, çok ince olursa sebzeler aynı oranda pişmeyecek ve bu tadım yaparken farklı tekstürdeki sebzelerin tadını almış olacağız. Bu da istediğimiz bir şey değil. Bu şekilde nizami şekilde yaklaşık yarım santim kalınlığında keserseniz yemeğin sonunda muhteşem bir lezzete ulaşacaksınız. Halka halka kabaklarımı oluşturdum. En sonunda birleşme kalacak. Bir yandan da sosum muhteşem bir şekilde kokuyor. Oluşmaya başlıyor. Bu benim tabanım olacak. MasterChef'te en çok çıkan tariflerden bir tanesi. Her yıl mutlaka ratatouille çıkar. Hatta yeni sezonda da üçlü elemelerde ratatouille çıktı ve oradaki yarışmacılar Bu yemeği tekrar yaptılar. Şimdi patlıcanlarıma geçeceğim. Patlıcanlar da aynı oranda incelikli olacak. Kabuklarınızı hiç soymanıza gerek yok. Çünkü burada patlıcanın da dağılmaması lazım. Eğer patlıcanı alacalı bir şekilde, öğrendiğimiz şekilde, Türk yemeklerinde yaptığımız şekilde soyarsanız patlıcan yemeğin içinde dağılacaktır. Bu istenilen bir şey değil. Bu şekilde ince ince elinize dikkat ederek, patlıcan kabuğu biraz serttir. Bıçağı kaydırmadan kendinize güvenerek keseceksiniz. Yemeğin en zevkli kısmı en sonunda bunları tek tek böyle bir halka girdap yapacağız. O kısım benim en çok eğlendiğim kısım. Ben yaklaşık bir 4 kişilik gibi yapıyorum. 2 patlıcan, 2 kabak, 4 kişilik bir aileye tam şekilde bence yeterli olacaktır. Görüyorsunuz zaten şimdiden bayağı halkalarım oluştu. Son olarak da patateslerim kaldı. Ve 4 kişilik yaz aylarının akşam olarak sevilen muhteşem bir yemeği. Yoğurt da servis edebilirsiniz. Yanına yoğurt çok yakışır. Patates çok önemli. Eğer biraz daha kalın doğrarsanız biliyorsunuz patates çok geç pişen bir sebze. Patlıcanlarınız, kabaklarınız erir, patatesiniz pişmez. Bu tamamen fiyasko olur. Yemeğiniz hiç lezzetli olmaz. O yüzden patatesleri aynı oranda ince ince doğramak çok önemli. Bir şey gösterebilirim. Mutfakta bu tarz bir patates doğranırken de daha rahat doğramak için eğer şöyle bir şuradan bir kesik alırsanız bunu tahtaya koyduğunuzda bu patates oynamaz ve daha rahat kesersiniz. Bu da ufak bitiyor. Ratatouille'un bütün sebzeleri hazır. Sosumu blend etmeye geçeceğim. Çünkü sosum artık çok güzel bir şekilde karamelize oldu. Domateslerim renk değiştirdi. Biraz taze kekik koyuyorum sosuma. Ben baharat olarak kekik, normal bilya kekik kullanmaktansa taze kekik kullanmayı daha çok seviyorum. Daha fresh geliyor, daha yazı hatırlatıyor bana. Artık sosuma geçebilirim. Sosum çok güzel pişti. Bunu bir blend edeceğim. Domateslerin renk değiştirmesi çok önemli. Eğer haşlama gibi bir sos yaparsanız lezzeti veremezsiniz. O zeytinyağında, zeytinyağı böyle kızdığı zaman domatesin biraz karamelize olması lazım. Aslında bir menemen harcı yapar gibi. Ama buradan bazen yaptığımız hatalar, domatesi çok az ateşte pişirdiğimiz zaman o sarımtırak bir renk oluyor. Onu sevmiyorum. Ben kızıl seviyorum. Şu an sosum hazır. Blend edeceğim. Sosumu blend ettim. Of, çok güzel kokuyor şu an. Burada olmalıydınız. Sosumun kıvamı çok güzel. İçine biraz daha zeytinyağı koymak istiyorum. Zeytinyağını çok seviyorum. Ve sağlıklı. Birazcık tuz koyacağım. Ve karabiber koyacağım.
Karıştırmam yeterli. Şimdi pişirme kabımıza bu sosu döküyoruz. Tabanda harika bir sos oluşuyor. Birazcık ayırıyorum çünkü en son sebzelerin üzerine de dökmek istiyorum. Sadece alt tabanda kalmasını istemiyorum. Normalde sadece alt tabanda kalması yeterli olacaktır ama ben böyle seviyorum. O yüzden bu şekilde yapacağım. Şimdi en eğlenceli kısım başlıyor. Burada iki patates, iki patlıcan, bir kabak gibi ilerlemeyeceğiz. Burada bir patlıcan, bir kabak, bir patates, bir patlıcan, bir kabak, bir patates. Olayın en eğlenceli ve en emek verilen yeri burası yemeğin. Ve birbirine benzeyen parçaları seçmemiz lazım. Şu şekilde. Yani boyutlar burada çok önemli. Eğer çok büyük bir patlıcanla küçük bir patates alırsanız olmaz. Şu şekilde birbirine benzeyen parçaları dizmeye başlıyorum. Bunu düşünün, yarışmada aslında basit, hızlı bir yemek gibi görünüyor ama bunu hem doğrayacağız, sosunu oluşturacağız, sonra tek tek dizeceğiz ve bunun pişmesini sağlamak ve sanırım 40 dakika gibi bir zaman var. O yüzden aslında kolay bir yemek değil. Sebzelerimi doğradıktan sonra bu şekilde dizdim. Şimdi en son üzerine zeytinyağı, tuz, karabiber ve sosumu dökeceğim. Fırına atacağım. Muhteşem bir yemek geliyor. Önce tuzla başlayabilirim biraz sebzelerin üzerine. Gördüğünüz gibi çok tuz koymadım. Sosun içine tuz koydum. Biraz da üstten vermem yeterli. Çünkü piştikten sonra kendinizi ilave edebilirsiniz. Evet, biraz zeytinyağı koyacağım. Bu yemeğin en güzel arkadaşı zeytinyağı. Tam bir yaz yemeği. Zeytinyağından korkmanıza gerek yok. Sebzelerin birbirine yapışmasını ve daha lezzetli pişmesini sağlayacak. Karabiberimi de koyuyorum. Ve yaptığım o muhteşem sosu çok sosa boğmadan, çünkü altta da olduğu için aralara ve bir spatula veya kaşık yardımıyla da şöyle yedirebilirsiniz. Yaklaşık 180-200 derece fırında alüminyum folyoyla bir 20 dakika pişirirseniz, ondan sonra da üstünü açtıktan sonra 10 dakikada karamelize ederseniz muhteşem bir yemek olacak. Şimdi yemeğimi fırına götürmek için hazırlıklarımı yapıyorum. Bir alüminyum folyo fırın, ondan sonra üstünü açıp karamelize edeceğiz. Muhteşem yemek bizleri bekliyor. Yemeğimi tabakladım. Burada en önemli dikkat çekeceğim şey sebzelerimin ne çok diri kalması ne de hamur gibi dağılması. Çünkü ratatouille bu tarz bir yemek. Benim sebzelerim şu an tam olması gerektiği gibi ne çok diri ne de çok yumuşak. Son hamlelerimi yapıyorum. Sevdiğim şekilde size tabaklıyorum. Biraz daha tuz koyuyorum. Dediğim gibi zeytinyağı çok seven bir yemek. Zeytinyağıyla biraz daha lezzetlendiriyorum. Ve son olarak olmazsa olmazım tabii ki taze kekik. Bol bir taze kekik koyuyorum. Ratatouille'un son dokunuşlarını yaptım. Tam servise hazır şekilde servis ettim. Şimdi tadına bakacağım. Çok güzel kokuyor. Dediğim gibi sebzenin yumuşaklığına bakın. Ama aynı zamanda püre gibi de değil ve diri de değil. Bu çok önemli. Çok hafif dirilik her zaman lezzet verir.
O kadar sağlıklı ki. Sağlıklı, lezzetli, buram buram kekik, buram buram domates ve buram buram sebze. Çok güzel oldu. MasterChef'in en sevilen ve en çok yapılan tariflerinden biri. Bizleri de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Migros TV abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Bay bay.